Çanakkale içinde toplar kuruldu. Çanakkale içinde toplar kuruldu. Vay bizim uşaklar orada vuruldu. Of gençliğim eyvah. Vay bizim uşaklar orada vuruldu. Of gençliğim eyvah.
Aman Allah'ım.
Kordon, hadi kendine gel. Dostum hadi, sırası değil, topla kendini. Hadi!
Gelin lan şerefsizler! Burası bizim evimiz lan!
Başka kimse yok mu lan?
Tamam koçum, tamam. Hadi aslanım. Geçti. Geçti.
Kordon! Canlı bomba!
Allahu Ekber.
Oh. Lan!
Lan torpilli. Utandırdın bugün beni.
Allah'a yüzümüz olsun yeter komutanım.
Aferin çaylak.
Lan şerefsiz. Sizi kim gönderdi lan? Ha? Karargaha senin gibi itleri saldırtan kim lan?
Ateş et.